Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık yolculuğunda dönüm noktası olan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüz altıncı yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutlamak üzere bir araya geldik. on dokuz Mayıs sadece bir tarih değil, bir milletin uyanışı, bir halkın kaderini kendi elleriyle yeniden yazmaya karar verdiği gündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak yaktığı bağımsızlık meşalesi Anadolu'nun dört bir yanını sarmış, işgale, umutsuzluğa ve teslimiyete karşı milletçe bir direnişin başlangıcı olmuştur. Atatürk'ün Türk gençliğine armağan ettiği bugün için gurur doluyuz. Hepiniz hoş geldiniz.
Kıymetli öğrencilerimiz, değerli öğretmenlerimiz, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Kıymetli velilerimiz, değerli öğrenciler, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Kıymetli öğrencilerimiz, değerli öğretmenlerimiz, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Samsun'dan çıkan temsili bayrağımız tören alanına girmek üzeredir.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Bayramımız kutlu olsun.
Kaymakamım, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri, basınımızın değerli mensupları, kıymetli Arpaçaylar ve geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler. Büyük bir anlam ve öneme sahip olan bugün hepinizi en içten saygı ve sevgiyle selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz altıncı yıl dönümüdür. on dokuz Mayıs özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz MustafaKemalAtatürk önderliğinde tarih sahnesinde yeniden canlanışın başlangıcı, kurtuluş meşalesinin alevlendiği tarihtir. on dokuz Mayıs bir başlangıçtır. Fikir ve karar sahibi Atatürk'ün hedefine varan yolda ilk adımdır. Bütün umutların tükenmeye başladığı bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milleti için bağımlı yaşamaktansa ölmek daha iyidir diyerek Samsun'a çıkması bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin başlangıcıdır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen, birlikte yürüyen bir halkın onur mücadelesine başlama zamanıdır. on dokuz Mayıs'ı anlamak ve gençlerimize anlatmak istikbaliniz için elzem bir durumdur. Çünkü on dokuz Mayıs demek gençlik demektir. Gençlik de gelecek demektir. Bu vatanın gençleri Türk istiklalinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileri ve geleceğimizin de en büyük güvencesidir. Sevgili gençler, temeli bin dokuz yüz on dokuz MustafaKemalAtatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimiz ve bütünlüğümüzü sağlanarak çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız millet iradesidir. Bunun yaşatılması için hepimize ve özellikle siz gençlere büyük görevler düşmektedir. Gelecekte ülke yönetimde söz sahibi olacak sizler her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulan sevgi, barış ve hoşgörü anlayışı içinde tüm sorunların üstesinden gelecek, birlik içinde hareket ederek kardeşlik bağıyla ülkemizi daha güçlü hale getireceksiniz. Sevgili gençler, ülkemizi geleceğe Türkiye yüzyılına taşıyacak güç gençliğimizdedir. Biliyoruz. Unutmayın, sizler sadece bugünün değil, yarının da mimarlarısınız. Her,
Yok yok.
her birinizin yüreğinde taşıdığı umut, aklında beslediği fikir, toprağına duyduğu sevda bu vatanın yarınlarına aydınlatacaktır. Bizler Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak sizlerin çağın gerekleriyle donanmış milli ve manevi değerlerine bağlı bireyler olarak yetişmesi için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Sadece spor alanında değil, gönüllülük, liderlik, sanat, teknoloji, girişimcilik gibi pek çok alanda sizlerin potansiyelini açığa çıkarmaya gayret ediyoruz. Sevgili gençler, sizler her türlü çözümün, birlik ve beraberliğin, kardeşliğin temsili oldunuz ve bundan sonra da daha güçlü bir şekilde olmaya devam edeceksiniz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Siz gençlerimizin bayramını tebrik ediyorum.
Atatürk diyor ki, gençliğe yetiştiriniz, onlara ilim ve irfanın müsbet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Arpaçay Mihrali Bey Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinden Efecan Aslan Atatürk'ün gençliğe hitabesini, ardından İrem Taş gençliğin ataya cevabını okuyacaktır. Öğrencileri sahneye davet ediyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve dahi vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gözünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüze germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk'ün ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş ukala geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.